Ne yazık ki bu tür sadizm ve kıskançlık yaygındır ve kariyer, arkadaşlar ve aile gibi birçok yaşam alanında kişisel gelişimi engelleyebilir. Bu nedenle zayıflıklarımızı gizlemek bir güçtür. Kendinizi bir ağaç gibi düşünün. Fırtına sırasında yapraklar uçuşabilir ve dallar sallanabilir. Ancak ağacın gövdesi güçlü ve derinlemesine köklü kalır. Bu, burada öğretmeyi amaçladığımız sessiz dayanıklılık görüntüsüdür. İçsel veya dışsal sorunlardan kolayca etkilenmediğinizi göstererek daha da güçlü olabileceğinizi tartışacağız. Her zorluk, hiçbir şeyin sizi rahatsız etmediği gibi davranarak sabit ağacı taklit etme fırsatı sunar. Fırtınayı görmezden gelmiyorsunuz, ancak yağmurun sizi ıslatmasına ve rüzgarın sizi yere sermesine izin vermiyorsunuz. Ağaç olmayı öğreneceksiniz. İki kulağımızın ancak bir ağzımızın olmasının nedeni hakkında hata veya tesadüf yoktur. Bu gerçekliğin arkasında net bir amaç vardır. Kendi sesimize aşık olmak yerine başkalarının seslerine aşık olmamız gerekiyor. Hayatta ilerlememiz, kendi konuşmamızı tekrarlamak yerine başkalarından öğrenerek gerçekleşir. Bu nedenle bugünden itibaren çevrenizdeki insanların söylediklerine daha fazla dikkat edin ve şimdiye kadar koruduğunuz şeylere daha az dikkat edin. İkinci ilke, her zaman en kötüsünü bekleyin. Kendi kaderinizin efendisi olun. Kaotik bir dünyada güçlü, sakin ve kararlı olun. Bu videoda, muhtemelen tanıdığınız saygın bir filozof olan Epiktetos'un on sekiz Stoik ilkesini tartışacağız. Ayrıca, güç gürültüsünden değil, yolu aydınlatan ışığın sessizliğinden güç alan öz farkındalığı teşvik ediyorum. Bu nedenle birkaç dakika boyunca içeriye odaklanın ve günlük hayatın dikkat dağıtıcılarından kaçının. Başlayalım. İlk ilke, konuştuğunuz kadar iki kat dinleyin. Hiç düşündünüz mü? Kendiniz için iyi anılar yaratmak, kaçınılmaz sorunlarla başa çıkmak anlamına gelir. Bu sürekli stres günlük zorluklar tarafından oluşturulur ve işte burada Epiktetus devreye girer. Önerisi radikal ama etkilidir. Korktuğunuz her şeyin zaten olduğunu hayal edin. Böylece zihniniz başınız dik bir şekilde ilerlemek için başa çıkma stratejileri geliştirebilir. Üçüncü ilke, başarısız olmaya hazırlanın çünkü kaçınılmazdır. Birincil kaygı nedenlerinden biri hoş olmayan durumların önümüzde olduğunu düşünmektir. Çocuklarımızın okulu bırakacağından endişe ediyoruz. İşimizi kaybedebiliriz. Eşimiz sadakatsizlik itiraf eder, boşanma ister veya maddi çöküntü veya diğer talihsizliklerle karşı karşıya kalabiliriz. Sorun, bir gün bu sorunlardan birinden korktuğumuz, ertesi gün başka birinden korktuğumuzdur ve böyle devam eder. Bu, hayatın bir parçasıdır.
Stoacı filozof zorluklarla karşılaşmanın ani bir tepki sonucu olmadığını, aksine uzun bir deneme yanılma süreci olduğunu hatırlatıyor. Başarısızlıkla bizi olağanüstü yapan şeyleri geliştiriyor ve iyileştiriyoruz. Dördüncüsü azim ve özveri. Ahlaksızlığın seni zehirlemesine izin verme. Beşinci ilkeyi takip edin ve sadece bir umuda bel bağlamayın. Neyse ki, çeşitliliğe doğal bir eğilimimiz var. Bu, tek bir hayalimize tüm umutlarımızı bağlamamız gerekmeyeceği anlamına gelir. Çünkü başarısız olursak felaket olabilir.
Bir dakika bölüyorum arkadaşlar. Yeni katıl videomuz yayınlandı. Videoyu izlemek için aşağıdan katıl butonundan hem bize destek olup hem de daha fazla stoacı bilgi ve birikim edinebilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim.
Epikuros, birçok hayal peşinde koşmanın şansımızı büyük ölçüde artırdığını belirterek bize tavsiyede bulunur. Ek olarak, altıncı ilke bize her zaman ölümün beklediğini hatırlatır. Bu, kötümser olmak için değil, zamanımızın en iyisini yapmamızı hatırlatmak için. Zenginlikle ilişkili risklerden kaçınmalıyız. Para arzusu, pek çok insanın kaçamayacağı olumsuz bir çağrışım taşıyabilir. Sadece arkadaşlarımız gibi davranarak zenginliğimizden yararlanmak için bize yaklaşanlarla ilgili değil. Para, insanlar üzerinde olumsuz bir etkiye sahip olabilir veya onları kötüye değiştirebilir. Bu çok aranan kaynağın sahipleri olduğumuzda, daha önce sahip olmadığımız bir şeyi ediniriz ve bu noktada ruhumuz değişmeye başlayabilir. Tüm eylem ve çabalarımızın nihai hedefinin ölüm olduğu göz önüne alındığında, sınırlı yaşam tasarruflarımızın yirmi yılını ölünce, yanınıza alamayacağınız bir eve harcamanın değerli olup olmadığını düşünelim. Telefonunuz, kredi kartlarınız ve diş fırçanız gibi önemli şeyleri taşımanız yararlıdır. Bu prensiplerle birlikte küçük bir not defteri taşımak yardımcı olur, çünkü size başarısızlıkları kazalardan ziyade zorluklar olarak görmenizi sağlar. Sonsuz bir zaman çizelgesi olarak hayatı görmek yerine, varoluşunuzun daha gerçekçi bir görünümünü kazanmanıza yardımcı olur. Hayatı sonsuz bir zaman çizgisi olarak görmek yerine, varoluşumuzun daha gerçekçi bir görünümünü kazanmamıza ve zamanımızın en iyisini yapmamıza yardımcı olur. Gerçek zenginliğin mutlu bir zihinden geldiği yedinci ilkedir. Epiktetus, Stoacılığın bir savunucusu, mutluluğa benzersiz bir bakış açısına sahipti ki bu da ünlü sözüyle anlaşılabilir. Bilge adam, sahip olmadığı şeyler için endişelenmeyen kişidir. Bu tavsiye, henüz sahip olmadığımız şeyler için üzülmeyi bırakmamızı teşvik eder. Çünkü bu, zaten başardığımız her şey için mutlu ve minnettar hissetmek için harcanabilecek zaman kaybına neden olur. Mutluluğu zenginliğin önüne koyan biri sonunda zengindir. Sekizinci ilke, gerçekten öğrenmek istiyorsak, hayatımıza alçak gönüllülük katmaktır. Suçluluk genellikle bir yük olarak görülür, bazıları başkalarını suçlarken, diğerleri kendilerini suçlarlar ama gerçekten bilge insanlar suçluluğu anlamsız bulurlar.
Günümüzde terapistler suçluluğu hayatımızdan çıkarılması gereken olumsuz bir duygu olarak görüyorlar. Suçluluktan kurtulmanın en iyi yolu tamamen reddetmektir. Ancak bu yaklaşımın sorunu, başkalarını veya kendimizi suçlayarak hatalarımızdan sorumluluğumuzu kaçırmamıza izin vermesidir. Bu da çok kolay hale getirir. Özellikle öğrenirken, Epiktetos'un ünlü sözünden, bilgi sahibi olmadığımız şeyleri öğrenmek için alçak gönüllülüğümüzü kullanarak, düşüncesinden yararlanarak, zaten bildiğimizi düşündüğümüz şeyleri öğrenmemiz gerektiğini anlamak hayati önem taşır. Hayatımızda bilgimizle övünerek ilerlediğimizde, gerçek bilgiden daha da uzaklaşırız. Gerçek bilgi, öğrenmeyi planladığımız şey hakkında tamamen cahil olduğumuzu anlama ile ortaya çıkar. Bu şekilde her şeyi meraklı bir çocuğun gözleriyle göreceğiz, sadece hayranlık potansiyeli taşımakla kalmayıp öğrenme isteği de taşıyacağız. Tentasyona karşı koymak zordur. Ancak sadece güçlü bir kararlılığı olanlar suçluluktan kaçınabilir ve eylemlerinden sorumlu olabilirler. Onuncu ilke, başarılı insanlarla ittifaklar kurmaktır. İlginçtir ki, yanımızda birisi hapşırdığında, enfekte olma korkusuyla hızla uzaklaşırız, ancak her gün maruz kaldığımız en ölümcül bulaşıcılardan birini önlemek için aynı derecede dikkatli değiliz. Epiktetus bu konuda bize değerli bir tavsiye verdi. Kendinizi kazananlarla çevreleyin. En iyimizi yapmamıza ilham veren insanlarla çevrelemeliyiz. Çünkü insanların eylemleri zihinsel durumumuzu büyük ölçüde etkiler. Enerjimizi tüketen ve günümüzü mahvedenler olduğu gibi, mutluluk ve enerjiyle dolu olanlar da vardır. Bu nedenle yapabileceğimiz en bilge seçimlerden biri, kendimizi pozitif enerji yayanlarla uyumlu hale getirmek ve hayatımıza negatiflik getirenleri uğurlamaktır. on birinci ilke, tepkilerimizin kaderimizi şekillendirdiğini hatırlatır. Bu nedenle nasıl yanıt verdiğimize dikkat etmeliyiz. Her birimizin toplumda ve dünyada oynayacağı bir rolü vardır. Güneş her sabah doğmak için övgü veya büyüye ihtiyaç duymaz ancak yapar. Doğanın her parçasının işlevini yerine getirdiği gibi, biz de yükümlülüklerimizi yerine getirmeliyiz. Görevlerimizi yerine getirmek için övgü veya tanınma beklemek başarısızlığa yol açar, hem bizim bir parçası olduğumuz çevre hem de kendimiz için. Sorumluluklarımızı bilmek ve başkalarının farkında olmak, yükümlülüklerimizi yerine getirmemizi sağlar. Kontrol edemeyeceğimiz şeyler olabilir. Ancak nasıl tepki verdiğimizi kontrol edebiliriz.
Herhangi biri kötü olaylarla karşılaşabilir, ancak sonrasındaki eylemlerimiz her şeyi değiştirir. Bazıları için boşanma depresyona ve mağduriyet hissine neden olur. Ancak Epiktetos için bu kendini keşfetme yolculuğuna çıkmak için altın bir fırsattı. Unutmayın, hayatınız sizin yapacağınız şeydir. İlkeler on üçü hatırlatmaya gerek duymadan takip etmek görevimizdir. Sizi sevenleri sevin, sizi sevmeyenleri umursamayın. Eleştiren, hor gören veya sizi ayrımcılığa uğratan birinden daha büyük ve daha iyisiniz. Bu yüzden onlar hakkında düşünmek için zamanınızı boşa harcamayın. Bize zarar verenlerden korkmamız teşvik edilir. Gürültüleri zarar vermek için üzücü bir girişim olduğundan görmezden gelin ve devam edin. Sizi öfkelendirebilen herkes efendiniz olur, ancak sizi rahatsız etmelerine izin verirseniz sadece sizi öfkelendirirler. Epiktetos bize, içimizde mutluluğa ve duygusal yıkıma yol açan anahtarlar olduğunu öğretti. Bizi öfkelendirenlere teslim ettiğimiz son anahtar budur. Çözüm, kontrolü ele almak ve bizi rahatsız etmelerine izin vermemektir. Neden tutumlu yaşayalım ki, lüksle çevreleyebiliriz? Cevap düşündüğünüzden daha basit ve daha mantıklıdır. Zenginlik kendini sürdürülebilir değildir. Lüks ve zenginliği sürdürmek için kararlılık ve günlük çaba gereklidir. Buna karşılık, basit bir yaşam tarzı seçmek, faturalar, krediler ve kredi kartları için son tarihleri karşılama baskısından kurtarır. Ana sorun, herkesin söylediği şeylerden ve dinlemeyi seçtikleri şeylerden sorumlu olduğu için, diğer insanların tutumlarından bizi koruyan bir engel korumaktır. İlkeler on altı, gerçek arkadaşlığın para kadar değerli olduğunu belirtir, çünkü gerçek arkadaşlar, mal varlığımızı kaybettiğimizde bizi destekleyecektir. Bu nedenle, gerçek arkadaşlıkları beslemeye odaklanın ve uzun vadeli değerli bir yatırım yapacaksınız. İlke on yedi, herhangi bir durumdan her zaman fayda sağlamamızı teşvik eder. Epikus'un bir zamanlar dediği gibi, bir durumdan en iyi şekilde yararlanmak size bağlıdır. Zorluklarla başa çıkmak için pozitifleri bulma seçeneğine sahip olmakla kalmayıp, aynı zamanda sorumluluğumuzdur. Zorlu bir durumda her zaman avantajlar bulabilirsiniz eğer zekanız varsa. Bu nedenle gerçek dostlukları beslemeye odaklanın ve uzun vadeli bir yatırım yapın. İlke on yedi, her durumdan fayda sağlamamızı her zaman teşvik eder. Epikus'un dediği gibi, bir durumdan en iyi şekilde yararlanmak size bağlıdır. Zorluklarla başa çıkmak için sadece olumlu yönleri bulma seçeneğine sahip olmakla kalmaz, aynı zamanda sorumluluğumuzdur.
Zekiyseniz, herhangi bir zor durumda avantajlar bulabilirsiniz. Örneğin, bir gün işten kovulduğunuzu öğrenmek gibi bir durumda. Evreni suçlamaktan vazgeçip yeni seçenekleri keşfetme fırsatınız var. Bazen kontrol edemediğimiz şeylere zaman harcıyoruz. Epikürus'a göre değiştirebileceğimiz değerleri geliştirmeye odaklanmalıyız. Ancak kontrolümüz dışındaki şeylerden vazgeçmek ve kaderimize bırakmak da sorumluluğumuzdadır. Stoacı prensipler günlük hayatta çok faydalıdır. Zor zamanlarla ve durumlarla ilgi ve dirençle başa çıkmamıza yardımcı olabilirler. Felsefelerinde hayal kırıklığına yer yoktur. Ancak öğrenilenlerin pratik uygulaması için yer vardır. Bir işletme yönetme hayaliniz olabilir, ancak sevmediğiniz insanlarla çalışmak zorunda kaldınız. Her durumda olumlu yönleri arayın ve zamanla üzerine inşa edin. Bu yaklaşım sadece yas tutmaktan daha ileriye götürecektir. on sekizinci ilkeyi hatırlayın. Kontrolünüz dışındaki şeylerle ilgilenmeyin. Görüşlerinize sahipsiniz, ancak itibarınıza sahip değilsiniz. Başarıya olan arzunuz ve hevesiniz var, ancak elde ettiğiniz mal veya başarı miktarını kontrol edemezsiniz. Endişelenmek ve acı çekmek yerine kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanın. Videonun sonuna kadar izlediyseniz, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın ve yeniyseniz kanalımıza abone olun. Teşekkürler ve yakında görüşmek üzere.